Bari abi. Ya seni terk etmeliydim. Bak bizim şarkımız. Hadi. Suzi. Amcamdan uzak dur. Hangisinde? Hepsinden. Durulacak terk gibi değil. Deli misin kızım senin tipin değil. <laughs> Kimin tipiymiş? Cahilmişim. Senden bahsetmiyoruz amca. Sen bir Kim amcası olur. Seni sevmem. Zor belam unutabildim her şeyi. Zor bela unutabildim. Zor be